Özellikle bu nefes almayla ilgili bir şey. Çünkü insanlar işte yemek yemedikleri zaman şu kadar, su içmedikleri zaman bu kadar yaşayabiliyorlar ama nefes almadıkları zaman işte o kadar bir süreleri yok ellerinde.
Yaşayamıyorlar.
Bu çok daha önemli onlar için. Buyurun.
E, kişinin hayat kalitesindeki e, bir başka nokta da kişinin psikolojisi ile ilgili. Yani e, ben şunu biliyorum. Bu kadar çalışmadan sonra, ki eskiden ben de bir sigara kullanıcısıydım. Bir yıl, bir yıl önce ben de böyle bıraktım, bunu söylemem lazım. E, sigarayı bıraktığınızda e, gün içindeki sıkıntılılık ve sinirlilik düzeyiniz inanılmaz derecede azalıyor. Bu bütün madde bağımlılıkları için böyle.
Hatta tam tersini düşünüyor şu anda sigara içenler.
Evet, o yüzden.
Ben e, o yüzden de bırakmak istemiyorlar veya bırakmak için korkuyorlar.
Evet.
Ben sigarayı bırakırsam benim stresimi nasıl atacağım, bu öfkemi nasıl boşaltacağım?
Hı hı.
Çünkü biz şöyle biliriz veya işte medyada bize şöyle anlatılır. İşte insan çok sinirlendi, bir sigara yaktı. Çok üzüldü, bir sigara yaktı. Çok efkarlandı, bir sigara yaktı. Hani efkarla sigara arasında veya sanki efkarı azaltan bir motif olarak sunulur bizde filmlerde, görüntülerde.
Ama aslında öyle değildir.
Halbuki tam tersi sizin anlattığınız kadarıyla.
Çünkü çünkü e, o efkarı aslında bağımlılığın kendisi yaratır. E, o sıkıntılılık halini e, bağımlılığın kendisi yaratır ve siz sıkıntılı halinizi giderebilmek için, normal kalabilmek için sigara içmek zorundasınızdır. Sigaranın böyle yaptığı bir şey var ve bu ortadan kalktığında karakter değişimi gelir ve kişi çok daha rahat, sıkıntısız, anksiyetesi çok daha düşük bir insan haline gelir. Bunu hep görüyorum. E, bütün madde bağımlı, alkol için de böyle, diğer uyuşturucular, ağır uyuşturucular için de bu böyle. Eroin kullanan bir insan eroin aldığı zaman çok yükseklerde zevk alır. Ama eroin kullanan insan kesinlikle çok mutsuz bir insandır. Çünkü kullanmadığı zamanlarda yerin dibindedir mutluluk seviyesi. Sigarada da aynı şey geçerli. O yüzden e, toplumda ciddi bir sigaraya karşı bir uyanma var artık. Herkes, çevremizdeki herkesler e, sigarayı bırakıyorlar. Bu yöntemde, moroterapi yönteminde gerçekten bu konuda çok e, tavsiye edebileceğim bir yöntem.
Hızlı bir yöntem, kolay bir yöntem, acısız bir yöntem ve etkili bir yöntem.
Evet.
O zaman e, yakınlarımızı razı etmek için veya sevdiklerimizi e, bu konuda motive etmek, sigarayı bırakmak konusunda bir adım atmak için motive etmek için ne yapılabilir? Ee, birkaç yaşadığınız örnek olabilir, e, size gelenlerden birkaç örnek olabilir, aklınıza gelen.
Şimdi e, bunun aslında e, çok da zor olmadığını insanlara söylemek gerekiyor. Çünkü birçok e, orta yaşın üzerinde işte otuz yıldır sigara içmiş kişi sigarayı bırak dediğimde e, ben sigarayı seviyorum diyebiliyor.
Hı hı.
Hiç alakası olmadığını biliyorum. Belli bir yıldan sonra sigaranın zevk vermediğini biliyorum. İnsanlar sadece normal kalabilmek için onu içerler. Ama kişi bıraktığı zaman olacaklardan korktuğu için buna hiç yanaşmıyor. Şunu söylemek gerekiyor. Bunu bir deneyin.
Bunu kullanın çünkü kullanılabilir bir şey var burada. Rahat geçireceksiniz. E, sigara bağımlıların bunu söylemek gerekiyor. Ve bu konuda da e, kolay olabileceğini ve bundan kurtulabileceklerini telkin etmek gerekiyor.
Hı hı. Yani diyorsunuz ki sigarayı bıraktıktan sonra kişi sigarayı bırakırsam kendimi çok kötü hissederim, çok öfkeli hissederim.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada mora terapi yöntemiyle sigarayı bıraktıkları takdirde o kadar korktukları kadar sinirli olmayacaklar, kendilerini kötü hissetmeyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Yani sigarada böyle bir zorunluluk yok.
İştah açılması olmayacak.
O zaman şöyle diyelim, ben size S M S'lerle bize ulaşacağınız telefon numara, telefon numarası değil demeyelim, S M S adresimizi size verelim. otuz sıfır dört e, bize ulaşabilmeniz için doktor yazıyorsunuz. Bir boşluk bıraktıktan sonra sorunuzu yazıyorsunuz. Yine bir boşluk bırakıp adınızı soyadınızı yazıp otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Şimdi bu e, Neosente e, merkezinden bizimle birlikte olan Doktor Ersal Işık'a çok teşekkür ediyorum. Bize sigarayı bırakma konusunda mora terapi yönteminden bahsetti. Kendisi aile hekimliği uzmanı ve sigarayı bırakmanın korkulacak kadar zor olmadığını, sigarayı bıraktıktan sonra sizin hayatınızda keyifli günlerin sizi beklediğini, ömrünüzün daha uzun olacağını ve daha keyifli yaşayacağınızı bize e, anlattı, söyledi ve kendisinin de bu yöntemden, bu yöntemi kullanarak sigarayı bir sene önce bıraktığını söyledi. Bu e, çok güzel bir e, bilgi diye düşünüyorum. Çünkü kişiler hemen doktorlarının eline bakarlar. Acaba sigara kullanıyor mu diye. Bu da bizim için çok e, doğru bir e, bakış açısı. Evet, ben bu program için e, çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere.